Utku Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. iki bin dört yılında İTÜ Elektronik Haberleşme Mühendisliğinden mezun oldum. Vestel Elektronik'te göreve başladım tasarım mühendisi olarak. Sonrasında e, proje yöneticisi ve ürün yöneticisi gibi görevler üstlendim. Paralelde yüksek lisansımı İzmir Yüksek Teknoloji'de tamamladım. E, iki bin on beş yılında Vestel Ventures'ın kuruluşu itibariyle birlikte Vestel Ventures'ta kurucu müdür olarak görev aldım.
Vestel Ventures'ın amacını ve kuruluş hikayesini bizimle paylaşır mısınız?
Vestel Ventures'ın amacı yeni teknolojilere yatırım yapmak. Vestel içerisinde yeni teknolojilere, yeni alanlara girme konusundaki arayış toplantılarımızda Cengiz Ulutav Bey'in yeni işler yapan şirketlere yatırım yapalım fikriyle e, bu hayata geçti. iki bin on beş yılında Sayın e, Genel Müdürümüz Metin Salt'ın liderliğinde ve Cengiz Ulutav Bey'in de liderliğinde Vestel Ventures kuruldu. Yeni işlere, e, girişim şirketlerine girişim risk sermayesi olarak yatırımlara başladık.
Peki Vestel Ventures olarak potansiyel yatırım projelerini değerlendirirken hangi kriterleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Vestel olarak ve Vestel Ventures olarak önceliğimiz teknoloji, hatta derin teknoloji konuları diyebilirim. Dolayısıyla girişim şirketlerinin teknolojik e, fark yaratması, rekabet avantajının olması, e, yenilikçi teknolojiler önermesi gibi beklentilerimiz var. Tabii bunları yaparken yapacak ekibin bilgi birikimi, sonrasında bunun ekibin kendi içerisinde uyumu, bunu işleri hayata geçirmesi çok önemli. Dolayısıyla ekip olmazsa olmaz diyebilirim. Ee, Bizim hem Vestel olarak hem Zorlu Grubu olarak bildiğimiz, bulunduğumuz alanlardaki konulara çok daha rahat, hızlandırıcı destekler de bulunabiliyoruz. Dolayısıyla bizimle ilgili biraz stratejik konuların da olması tercih ettiğimiz sebepler içerisinde oluyor.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Vestel'in büyük organizasyon yapısıyla girişimci ruhun bir araya getirilmesinde nasıl bir yaklaşım benimsiyorsunuz?
Vestel öncelikle girişimci bir şirket aslında. Yani yeni teknolojilere, işbirliklerine çok açık. Dolayısıyla Vestel'de bu girişimci ruh kurulduğu günden beri var diyebilirim. E, girişimciler ise yeni teknolojiler, yeni çözümlerle geliyorlar. Vestel de bu çözümleri uygulama noktasında istekli bir şekilde duruyor. Dolayısıyla bizim görevimiz de Vestel Ventures olarak ilgili tarafları, yani bizim kurum içerisindeki bölümlerle girişimcileri bir araya getirmek, doğru eşleştirmeleri yapmak. Sonrasında bu eşleştirmeleri yaptıktan sonra zaten P O C dediğimiz hazırlık çalışmaları yapılıyor. Proof of Concept çalışması yapılıyor. Ve bu tarz projeleri geliştirdikçe bu ürünleşme noktasında ürün evriliyor, gelişiyor. Vestel'in burada ürünleşmeye katkısı hem testler anlamında hem müşteri geri bildirimleri anlamında oluyor. Ve nihayetinde ürüne giden bir çözüm oluştuğunda da bunun müşterisi oluyor şirketlerimiz. Dolayısıyla girişimlerin ürün çıkartmasına, teknolojilerini hayata geçirmesine ve bunlara büyük müşteriler bulması anlamında katkı sağlıyoruz.
Ekipleri bir araya getiriyoruz. Vestel Ventures olarak da en önemli yaptığımız iş bu e, Vestel'le e, girişim dünyasını e, eşleştirebiliyor olmak, işbirliği geliştirebiliyor olmak.
Peki Utku Bey, girişimcilerle işbirliği yaparken onlara ne tür destekler sağlıyorsunuz? Teknoloji geliştirme, pazarlama, ölçeklendirme gibi alanlarda girişimlere nasıl katkılar sağlıyorsunuz?
Şöyle yatırım modelimizi anlatarak başlayayım ben.
Lütfen.
Bizim yatırım modelimizin üç temel başlığı var. Bir tanesi maddi yatırım. Bunlar zaten bütün yatırım şirketlerinin yaptığı. Bizim ama iki tane daha başlığımız var kurumsal risk sermayesi olarak. Bir tanesi aynı yatırımlar dediğimiz kurum içerisindeki işte hem bilgi birikiminin, hem imkanların, hem teknolojilerin, hem üretim yeteneklerinin, pazarlama yeteneklerinin girişimcilerle birlikte paylaşılması. Bir diğeri de kurum içerisindeki hukuk, muhasebe, patent gibi konuların, uzmanlıkların girişimciye destek mahiyetinde verilmesi. Yani bütün şirketlerin bu tarz aslında şeylere ihtiyacı oluyor ama girişimcinin hepsini bir arada yapması gerekiyor. Dolayısıyla bizim çatımızda bulunan halihazırdaki bu tarz ek destekleri de girişimciye sunuyoruz. Dolayısıyla girişimcileri bu desteklerimizle birlikte, birlikte hareket ederek, ortak projelerle birlikte destekleyerek yatırımlarımızı daha hızlı bir şekilde büyütme arayışı içerisindeyiz.
Bu sağladığınız maddi desteklere ek olarak nasıl bir değer katabildiğinizi bir deneyimle bize bir anlatabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki bilinen popüler bir girişimimiz var. BioLive'den örnek vererek başlayayım. BioLive ilk Vestel'le ortak çalışmaya başladığında biyoplastik ürünü vardı ama bunun televizyonlara girebilecek noktada işte gerekli testlerinin yapılması, olgunlaştırılması, plastik enjeksiyondan ürünün çıkması sürecinde birlikte Vestel'le hareket etti. Vestel e, gerekli geri bildirimleri verdi. BioLive de ürünü o yönde gerekli şekilde geliştirdi. Test sonuçlarını birlikte yorumladılar ve zaman içerisinde ürün olgunlaştı ve e, üretime gir, girme aşamasına geldi. E, nihayetinde de üretime de girdi. Dolayısıyla Vestel büyük bir üretici olarak ilk e, biyoplastiğin kullanıcısı oldu ve bu e, diğer müşteriler açısından da çok olumlu e, bir anlam ifade etti. Çok daha fazla e, müşteriye ulaşma imkanı da sunuldu ve e, ürün e, fiziksel olarak hayata geçirilmiş oldu. Dolayısıyla bu ürünün geliştirilme süreci, e, olgunlaşma süreçlerini birlikte geçirerek e, girişimi ciddi anlamda desteklemiş olduk. Aynı zamanda tabii bundan Vestel'in de önemli bir kazanımı oldu. Bu yeni teknolojilerimiz bir miktar tabii zaman harcamamız, destek olmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde belki ilk olarak bizim şirketlerimizde yer bulmakta, hayata geçmekte. Bu da dolayısıyla bizim bize rekabet avantajı yaratmakta.
Vestel Ventures'ın üniversiteler, araştırma merkezleri gibi paydaşlarla işbirliği süreçleri oluyor mu?
Tabii ki kaçınılmaz. Çok istekliyiz. Zaten bizim hedefimiz derin teknoloji girişimleri.
Dolayısıyla bunların asıl çıktığı noktalar üniversiteler ve bu ekosistem paydaşları oluyor. Dolayısıyla yakın bir şekilde hem iletişimimiz var hem işbirliğimiz var. Üniversitelerin işte TÜBİTAK Big programları oluyor. Onlar da hem Vestel olarak hem Vestel Ventures olarak paydaş konumundayız. Girişimlere mentorluk yapıyoruz. Girişim yarışmalarında katılıyoruz. Jüri üyeliği yapıyoruz. Dolayısıyla yakın bir şekilde Türkiye'deki gelişmeleri takip ediyoruz. Tek, teknoloji girişimlerinin çünkü filizlendiği yerler üniversiteler, teknokentler oluyor. Hakeza işte bir çok bilindiğiniz işte İTÜ Çekirdek olsun, Koç Üniversitesi'nin K-Works olsun, yurt dışında Slingshot diye başka bir program var Singapur'un. O tip programlarda da hem paydaş oluyoruz, hem mentorluk hem de jürilik gibi görevler üstleniyoruz. Bizim de amacımız oradan teknoloji girişimlerini bulmak ve bunlara yatırım yapmak, işbirliği geliştirmek oluyor.
Girişimcilik ekosistemi sürekli değişiyor. Vestel Ventures olarak teknoloji ve inovasyon alanında gelecek dönemdeki öncelikleriniz ne olacak?
Ekosistem çok olumlu yönde gelişiyor, gelişimine devam ediyor. Dolayısıyla bizim de amacımız teknolojik gelişimi hızlı bir şekilde, yakın bir şekilde takip ediyor olmak. Dolayısıyla bizim önceliğimiz teknoloji girişimlerini bulmak, yatırım fırsatlarını değerlendirmek, kurumlarımızla girişim işbirliğini arttırarak değer yaratmak, aynı zamanda kurum içerisinde de inovasyon projelerini arttırarak kurumumuzun yenilikçiliğini, rekabetçiliğini desteklemek.
Utku Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.